Esselamu Aleyküm kıymetli izleyicilerimiz. Bir hafta sonu manşet haberler programımızla daha sizlerle beraberiz. Bugün 3 Eylül Pazar günü. Hafta sonunuz hayırlı olsun kıymetli izleyicilerimiz. Geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'la ilgili gündemde neler vardı? Hangi manşetler ön plana çıkmıştı? Onlara bir göz atalım önce. Ondan sonra haberlerimizin detayına geçelim. Kanada'da 3 şirket daha köle işçi çalıştırmakla suçlandı kıymetli izleyicilerimiz. Soruşturma başlatıldı. Soykırımcı Xi Jinping Ürümçi'de İslam'ı Çinlileştirilmesi çağrısında bulundu kıymetli izleyicilerimiz. Ve Facebook'un sahibi biliyorsunuz Meta binlerce Çinli hesabı, sahte hesabı kapattı. Bununla ilgili içeriğimiz var. Ürümçi asimilasyonun merkezi şehri olacak kıymetli izleyicilerimiz. Bunu aktaracağız. Pasifik'te Çin yeni yayınlanmış olan Çin haritası gerginliği yaşanıyor şu an. Onu aktaracağız. İngiliz parlamentosundan Tayvan bağımsız bir ülke tanımı. Bu ilk defa oluyor. Onu aktaracağız. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nden Uygur çağrısı. Evet, geçtiğimiz haftaki manşetler, tabii bunun daha fazla gündem var Doğu Türkistan'la ilgili ama biz size yani değerlenmiş en dikkat çekici başlıkları getirdik kıymetli izleyicilerimiz. İlk haberimizle başlayalım. Kanada'da 3 şirket Uygur Türklerinin köle olarak çalıştırılması ile ilgili bağlantılı olduğu düşünülen 3 şirket hakkında soruşturma başlatıldı kıymetli izleyicilerimiz. Kanada Sorumlu İşletmeler Ombudsmanı SORE, Kanada merkezli önde gelen 3 firmayı Doğu Türkistan'daki köle işçi çalıştırma uygulamalarından yararlandığı gerekçesiyle hakkında soruşturma başlattı. Geçtiğimiz yıl Kanada merkezli veya uluslararası hak savunucu kuruluşlardan işte 28 kuruluş bir araya gelerek bir dava açılmıştı. Bazı şirketlerin, küresel şirketlerin, çoğu da Kanada merkezli şirketlerin Doğu Türkistan'da Uygur Türklerini köle olarak çalıştıran Çin'in köle işçilik sisteminden yararlandığı konusu ortaya atılmıştı. Ve Kanada'daki bu ombudsman, sorumlu işletmeler ombudsmanı şirketi araştırma yapmış. Şimdiye kadar 5 tane 6 tane şirketi bu şekilde ortaya çıkarmış ve hakkında soruşturma başlatılmış. Geçtiğimiz ayda Bu hani şey vardı. Ralph Lauren, Nike ve Dynasty Gold ismindeki mücevher, işte bu tekstil, hazır giyim firmalarından birkaç tanesine soruşturma başlatılmıştı kıymetli izleyicilerimiz. Bugün açılan bu işte yeni soruşturmalarda Walmart var, Hugo Boss markası var ve Diesel markası var kıymetli izleyicilerimiz. Bu şekilde Uygur Türklerinin çalıştırılmasından sorumlu tutuluyor. Ayrıca Google'ın bir uzantısı var kıymetli izleyicilerimiz. Yani işte Batı ve Avrupalı tüketicileri, yani dolayısıyla Google kullanan tüketicilerin Uygur Türklerinin köle olarak çalıştırılıp üretildiği o ürünleri satın almada, yani işte sanal ortamdan ürün satın almalarda Çin'in köle işçi çalıştırma uygulamasının bağlantılı olup olmadığının incelenmesiyle ilgili bir uzantı. Google'ın uzantısı, böyle bağlantı. Buna çok fazla kötü yorum gelmiş ve çok fazla saldırı gelmiş. En nihayetinde araştırmalar sonucu bu bağlantıya sürekli olarak saldırı yapan Çin kaynaklı sahte hesaplar, yani Çin kaynaklı troller olduğu ortaya çıkmış. Dünya, özellikle de sivil toplum kuruluşları, ülkeler bazında bu köle işçilik ürünleriyle ilgili çok duyarlılar. Mesela ketçap, kıymetli izleyicim, ketçap. Ketçap Doğu Türkistan'da dünyadaki ketçapların %80, %70, yanlış olabilir, çok özür dilerim, %70, %80'i Doğu Türkistan'da üretiliyor. Bunu da Uygur Türkleri üretiyor. Şimdi bunu nasıl engelleyeceksiniz? Düşünün. Yani o yüzden çok yani durum çok vahim. Uygur Türkleri bu şekilde köle olarak çalıştırılıyor ama Batı ve Avrupa Çin'e karşı bunun önüne geçmeye çalışıyor. Hatta Çinli yetkililere yaptırım uygularken Çinli yetkililerle Uygurları köle olarak çalıştıran şirketlere bağlantısı olan işte yabancı, yani kendi ülkelerindeki ABD merkezli, Kanada merkezli, Avrupa merkezli firmaları da şirketleri de cezalandırıyor kıymetli izleyicilerimiz. Bu çok önemliydi. Lütfen darısı ülkemizin başına diyelim. Çünkü köle işçilik ürünleri bütün dünyaya yayılmış durumda. Evet. Soykırımcı Xi Jinping İslam'ı Çinlileştirilmesi çağrısında bulundu. Nerede bulundu? Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping yerel yöneticilere Doğu Türkistan'da yasa dışı dini faaliyetleri etkili bir şekilde kontrol etmeleri çağrısında bulundu. Şimdi yasa dışı dini faaliyet tanımını size anlatmak istiyorum. Nelerdir bu yasa dışı? Çin'in yasa dışı olarak belirlediği dini faaliyetler. Kur'an okumak, Kur'an öğrenmek, evinde dini kitap bulundurmak, seccade bulundurmak, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, Müslümanlara ait her şey.
Caminin avlusundaki İslami motifler, minareler, kubbeler, ay yıldız. Yani önce bunu bir belirleyelim. Dini faaliyet, yasa dışı dini faaliyet bu. Yani illa Çin Komünist Partisi'nin atadığı bir komünist imamın rehberliğinde camilerde 18 yaş altı olmayacak, memur, işçi olmayacak, emekli olmayacak, kadın olmayacak. Yani kim kaldı namaz kılacak o zaman? Yani Çin'in tanımı bu. Önce bunu bilelim. Xi Jinping aniden BRICS toplantısı sonrası bu dönüşünde 26 Ağustos merkezi şehir Ürümçi'de bir toplantı düzenleniyor. Gördüğünüz gibi. Toplantıda kukla yetkililer var. Ma Xingrui dediğimiz çeşitli Doğu Türkistan'daki Komünist Parti elemanları var. Ve burada Xi Jinping diyor ki Doğu Türkistan yaptığı bu ziyarette yerel yetkililere emrediyor. Diyor ki İslam'ın Çinlileştirilmesini daha derinleştirmesine teşvik etmelisiniz diyor. Yani bölgede. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi bu haberde çok kısa bir şey anlatmak istiyorum. Geçtiğimiz aylarda 30 Temmuz tarihine de net vereyim. 30 Temmuz günü Çin'deki dini araştırmacılar, işte dinle ilgili sözde akademik çalışmalar, din adamları diyor kendilerini ama komünist düşüncesiyle bunu şey yapıyor. Orada şu söylendi, bakın Kur'an-ı Kerim'i Xinjiang'da diyor Çinlilere göre Doğu Türkistan'ı Xinjiang diyor bunu. Yeni toprak demek yani. Xinjiang'da kalıcı istikrarın korunması için ve Xinjiang'ın kültür yoluyla beslenmesi için diyor. Yani bunların hepsi Doğu Türkistan'ın Çinlileştirilmesine odaklanan politikalar. Şimdi burada diyor ki Xinjiang'ı Çinlileştirmek için Kur'an-ı Kerim'i Konfüçyüs ideolojisiyle yorumlamamız lazım diyor. Xi Jinping de gidiyor ve Çin'in lideri bu. Gidip orada diyor ki işte yasa dışı dini faaliyetleri etkili bir şekilde engellemek ve İslam'ın Çinlileştirilmesini daha aktif bir şekilde teşvik etmek diyor. Ey Müslüman alemi, ey İslam dünyası, size sesleniyorum. Dinimizi tahrip ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'i Konfüçyüs ideolojisiyle yorumlayacağız diyorlar. Kelime tevhidin üzerine basıp geçtiler geçtiğimiz yıl Aralık ayında. Yani daha ne yapması lazım? Bu İslam'a, Müslümanlara, ümmeti aleme yani zarar verecek daha başka ne yapması lazım? Ne söylemesi lazım? Bunu Xi Jinping kendi ağzıyla orada verdiği demeçte söylemiş. Euronews'ten tutun işte Radyo Fransa, yani batılı bütün medyada var bu. Hatta Türk medyasına da düştü bu. Televizyon programlarında, haberlerinde yorumlandı bu. Lütfen yani Müslüman olanlar dinine sarılmalı.
Yani şu an o zaman, tam o zaman yani dinine sahip çıkma zamanı şu an. Doğu Türkistan'daki insanlar biçare, çaresiz. Zaten yok olmuş, erkekleri kamplara atılmış, kadınlar öyle kalmış evinde. Yanında da bir tane Çinli erkeği yerleştirmiş kardeş aile politikası diye. Oradakilerin öyle bir şey yok, lüksü yok. Dinini sahip yaşamak için sadece hayatını koruyabiliyor oradakiler. Çin ne derse boyun eğip yani canını korumanın peşinde onlar. Dinine artık sahip çıkma şeyi yok. Ha şimdiye kadar dinine sahip çıktı, direndiler. Doğu Türkistanlar yok olsaydı, Doğu Türkistan duvarı düşseydi Çin bütün dünyaya yayılırdı. Yani şimdiye kadar direndiler. Ama şu an kardeşlik gösterme zamanı. Müslümanların orada sahip çıkamadığı o dine bu dünyadaki, özgür dünyadaki Müslümanlar sahip çıkması lazım. Bu soykırımcı Xi Jinping'in söylediklerine İslam ülkeleri ve bütün İslami teşkilatlar karşı çıkması lazım. Bunu aktaralım istedik kıymetli izleyicilerimiz. Evet, geçelim. Bu da önemli bir haberdi. Facebook, Instagram, WhatsApp, bütün bu çok uluslararası çapında kullandığımız sosyal medya uygulamalarının çatı kuruluşu Meta. Meta şirketinden bir açıklama geldi, bir rapor geldi. Şimdi bu raporun içerisinde çok dikkat çekici içerikler var kıymetli izleyicilerimiz. Hemen size aktarmak istiyorum. Şimdi bakın, Meta Çin kaynaklı olduğuna inanılan ve Batı'ya karşı olumsuz algı oluşturmayı amaçlayan bir operasyon yürüten, bir operasyon içerisinde olan binlerce hesabı sildi kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi kaynaklara göre, bu raporlarda göre 7700 tane hesaptan bahsediliyor. İşte bunların arasında 900 küsürü Facebook hesabı, 15 tane Instagram hesabı ve diğer işte TikTok, YouTube, X vesaire 50'den fazla platformda ABD'ye karşı ve Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımı gizlemeye yönelik çalışmaları yürütüyor. Bunu Çin'in o dev propaganda ordusu yapıyordu ve Meta şirketi bu hesapları, fake hesapları, bot hesapları, troll hesapları silmiş, kaldırmış, kıymetini kapatmış yani. Bu tarihin, bakın Facebook şirketi tarihinde ilk defa bu şekilde kapsamlı bir temizlik operasyonu olarak değerlendirildi. Bence çok iyi yaptı çünkü sosyal medyada o kadar fazla troll hesap vardı ki ya bir şey çıkarıyorsunuz, oradaki gerçek olay pat diye arkasına farklı bir şeyler yapıyor. Bakın işte yalan. Yani bu Batı'nın oyunu şeklinde o kadar spekülasyon, o kadar yani manipüle edebiliyor ki bu troller. Çünkü tek kaynaktan yayıyor bütün içerikleri. O yüzden önemliydi.
Böyle bir güzel haber. Bunu da bir aktarmış bulalım kıymetli izleyicilerimiz. Hepsi Çin kaynaklı ha. Hepsi Çin kaynaklı. Yani ABD'yi suçluyor. Doğu Türkistan'daki bu şeyleri işte insanlık dışı suçu gizlemeye çalışıyor, örtbas ediyor, yalanlıyor. Komünist Parti'ye, Xi Jinping'e övgüyle mesaj atıyor, paylaşımların hepsi öyle. Raporda aynı şekilde o geçiyor zaten. Evet. Urumçi asimilasyonun merkezi oldu kıymetli izleyicilerimiz. Hatırlayın, bundan birkaç ay önce çocuk yetiştirme kamplarının 4000'e çıkarılacağından bahsetmiştik Doğu Türkistan'da. Şimdi bugünkü bu elimize geçen bilgilere göre Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinden aldığımız bir haber. 28 Ağustos tarihinde Doğu Türkistan'da faaliyet gösteren ve Çin Komünist Parti güdümlü Komünist Gençlik Birliği açık bilinçli çocuk ve gençlik dayanışması kisvesi altında çeşitli projeler geliştiriyor. Ve bu projeler kapsamında Uygur Türk'ü çocuklara yönelik sistematik asimilasyonunu devam ettiği ortaya çıktı kıymetli izleyicilerimiz. Çin'in sinsi planına göre Doğu Türkistan'daki gençler bireysel vaka hizmeti, kırmızı kravatlı çocuk sınıfı, partiye hükümete adanmış bir yürekle 4 tarihi öğrenmek diyor. Çin'in işte tarihsel bu şey var, sülale dönemi var falan işte bunlardan bahsediyor. Ve komünist gençlik gibi 5 tür projeye katılıma teşvik ediliyor. Şimdi bunlara ek olarak Uygur çocuklara Çince dil eğitimi, hukuk bilgisi diyor. Yani Doğu Türkistan stratejisi. Yani Çin'in içindeki siyasetle Doğu Türkistan'daki siyaset benzemiyor birbirine. Karıştırmayalım lütfen. Buradaki hukuk bilgisi demek de dendiyse de bu hani Çin'in genel böyle bir anayasa, hukuk falan bunlar değil. Uygur Türklerine mahsus hukuk. Yani sen nasıl köle olacaksın? Hükümete nasıl karşı çıkmayacaksın? Şunu nasıl diyeceksin, bunu nasıl demeyeceksin? Bu. Hukuk dedi bu yani Uygurlara yönelik hukuk. Onu öğretiyorlar. Çin kültür eğitimi ve Milletler İttifakı, Milletler Birliği'ni teşvik eden faaliyetler gibi onlarca beyin yıkama etkinliklerini seçmek zorundalar. Uygur Türk'te çocuklar. Zorunda, mecbur yani. Şimdi projeye göre şu ana kadar toplam 2963 etkinliğin tamamlandığı bildirildi. Yani bitmiş, tamamlanmış. Uygur Türklerin beyinleri yıkanmış artık. Görüyoruz da bunları. Şu an yeni dahil olacak gençlerin sayısının da 43 bini çoktan geçtiği söyleniyor kıymetli izleyicilerimiz. Yani böyle, yani bunlar 200-300 kişi değil ha. Böyle 50 bin, 50 bin böyle gidiyor kıymetli izleyicilerimiz. Uygur Türk'ü çocuklar, yani Türk evlatları, Türk çocukları Çinlileştiriliyor. Asimilasyon uygulanıyor onlara.
Pilot bölge uygulaması kapsamında yürürlüğe giren bu politika 2018. Bakın ne kadar da uyumlu değil mi? Çin'in 2018 yılında başlayan 13. 5 yıllık planı İslam dinini Çinlileştirme politikasıyla eş zamanlı olarak başlamış ve Uygur Türk'ü çocuklar 2018 yılından itibaren, tabi bu arttırılmış bir politika, hani hızlandırılmış politika, daha öncesinden de vardı. O dönemler çift dil politikası diye geçiyordu. Uygurca kısmen izin veriyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Bütünüyle Çince. Uygurca müfredattan kaldırılmış zaten. O Uygurca kitapları daha önce hükümete memur olarak çalışan alimler düzenlemişti. Onların da hepsi zaten şu an hapishanede. Hatırlayın, Yalkun Rozi başta olmak üzere bir sürü akademisyenler şu an hapiste. Suçu? Yani edebiyat kitabı hazırlamak mı suçu? Suçu ne? Bölücülük, terörizm yani. Yani istediği gibi suçlayabiliyor Uygur Türklerini. Bu şekilde 2018 yılında Ürümçi'de iki yerleşim bölgesi ilk olarak pilot bölge olarak seçilmiş. Bu yıl projenin kapsamı alanı bakın 40 yerleşim bölgesi. 40 yerleşim bölgesi. Çinlilere böyle bir şey yok. Uygur Türklerinin yerleşik bölgelerine bu tür çocuk yetiştirme adını çok güzel koyuyor. Melek yuvası diyor, sevgi odası diyor. Acayip güzel böyle kabul edilebilir isimleri koyup Uygur Türk çocukları Çinlileştiriyor kıymetli izleyicilerimiz. Evet. Geçelim. Pasifik'te Çin haritası gerginliği yaşanıyor şu aralar. Çin rejimi geçtiğimiz haftalarda bir harita ortaya çıkarttı. Harita böyle yeni bir harita, yani standart harita diyelim. Haritada Aksay Çin, Doğu Türkistan, Tibet Platosu bu civarlarda yani işte sınırdaş olan Aksay Çin bölgesi tamamıyla Çin'in bir parçası olarak haritalanmış. Buna Hindistan karşı çıktı. Öyle bir şey olur mu efendim diyor. Bir de Endonezya karşı çıktı. O bizim Endonezya ne diyor bakın. Endonezya burada diyor ki Borneo, yani bu Endonezya'nın, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Malezya isimleri karışmış. Malezya'nın Borneo adası yakınlarındaki deniz alanlarında hak iddia eden yeni bir harita bu. Bunu Hindistan ne Hindistan kabul eder ne Malezya kabul eder. Diğer ülkelerin de toprakları vardır. Onlar da yarın öbür gün göreceğiz onunla ilgili. O yüzden bu haritayı standart harita diye Çin bundan sonra bunu yaygınlaştırmaya çalışacak ama yani Hindistan'la Malezya buna karşı çıktı. Bu protestonun, bu kınamanın G7 zirvesi, gelecek hafta düzenlenmesi planlanan G7 zirvesinin arifesinde çıkması dikkat çekici. Çünkü Çin Komünist Parti rejimi Xi Jinping G7 zirvesine oradaki hani şeye bir orada şey vardı, temasları olacaktı. Yani o yüzden şimdi bu çok önemli bir gelişme. Bunu dikkat edeceğiz. Hindistan'la Çin arasında zaten bir durmadan bir kargaşa halindeydi. Sınır çatışması yüzünden, sınır gerginliği yüzünden. Şimdi nasıl olacak? Takibini yapacağız. Evet. Bir sonraki haberimize geçelim. İngiliz parlamentosu bir ilke imza attı. Bakın dünya ülkeleri, 200 küsur ülke var diyoruz ya. Dünya ülkelerinde kimsenin cesaret edemediği bir şeyi cesaret etti. Ve İngiliz hükümetiyle Çin'in arasını bozabilecek bir karardı bu. İngiliz Dışişleri Bakanı biliyorsunuz James Cleverly beyefendi Çin'de bir ziyaret gerçekleştirecekti bu hafta. Çin Dışişleri Bakanı ile görüşecekti. Çin'de bir takım şeyleri vardı. Onunla ilgili detaylı haberleri zaten aktaracağız. Uygur Türkleri ile ilgili açıklaması oldu. Uygur Türkleri ile ilgili konuştu. Dışişleri Bakanı Wang şeyle görüşürken ondan bahsetti. Şimdi Çin'de İngiliz Dışişleri Bakanı'nın ziyareti devam ederken İngiliz Dışişleri Komitesi Avam Kamerası'ndan bir açıklama geldi. Bir rapor, daha doğrusu bir rapor yayımlandı. Bu raporda bakın Tayvan'ın tamamıyla bir bağımsız ülke olma potansiyeline sahip olduğu, uluslararası bağlamda diğer ülkelerle bağlantı kurabilecek, kendi kalıcı nüfusu, temel nüfusu olan, ondan sonra diplomatik ilişkilerde herhangi bir uluslararası ülkelerle ilişki kurabilme kabiliyeti olan, yani bir devlet olma vasfına tamamıyla sahip, sadece uluslararası tanınırlığa ihtiyacı olan bir bağımsız devlet diye bir tanım yaptı. Tayvan'dan çok teşekkür mesajı geldi İngiltere'ye, sevinmişler. Yani teşekkür ederken Çin buna tepki gösterdi. Çin, Tayvan'ın açıklamasını söylemeye de gerek yok. Zaten insanlar söylendiği gibi ayrı bir ülke olma, yani nihayetinde diplomatik ilişkiler kuruyor. Çip ihraç ediyor ya, çip bütün dünyaya çip ihraç ediyor. Hani o Çin çok böğürlerine şey yapıyor diye ABD'ye karşı çip savaşı, Japonya çip savaşı diyor ya. Tayvan başlı başına çip ihraç ediyor dünyaya. Çin'den geri kaldığında Tayvan zaten. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan bir sözcü Wang Wenbin. Çin İngiliz parlamentosunu tek Çin ilkesine bağlı kalmaya ve Tayvanlı ayrılıkçı güçlere yanlış sinyaller göndermeyi bırakmaya çağırıyor. Hep öyle diyor zaten. Başka da bir şey diyemiyor. Evet. Geçelim bir sonraki haberimize. Önemliydi yani bu gelişmeler Tayvan açısından. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nden Uygur çağrısı kıymetli izleyicilerimiz. Uzun zamandır hatırlayın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi rapor yayınlamıştı. Çin'in terörle mücadele politikası adı altında onu bahane ederek Uygur Türklerini keyfi tutuklama, gözaltı, işte zulüm politikaları uyguladığını ve bunun insanlığa karşı suç işliyor olabileceğini söylemişti raporunda. Şimdi İnsan Hakları İzleme Örgütü Asya Direktörü Yardımcısı Ma Ya Wan isimli hanımefendi, Çin'in Uygur Türklerine, Müslüman Türklere yönelik insan hakları ihlallerine devam ettiğini ve insanlığa karşı suç işlediğini İnsan Hakları İzleme Örgütü üyesi ülkelere de insanlığa karşı işlenen bu suçlara karşı asla susuz, yani asla suskun kalamayacağını beyan ederek tepki gösterme çağrısında bulundu kıymetli izleyicilerimiz. Bu önemliydi çünkü yani Doğu Türkistan'da o kadar şeyler yaşanıyor ki Çin yani bütün dünyayı artık bağlamış bir şekilde anlaşmaya, BRICS demiş, bilmem Şangay Beşlisi demiş, bilmem şu bilmem bu diye, yani bütün ülkeleri bir şekilde bir anlaşmaya bağlamış. Ve bu anlaşma ile bütün ülkeler, hani parayı veren düdük çalır şeyi var ya, Çin ne derse gıkını bile çıkaramıyor. Baksanıza ya, İslam dünyası ya hiçbir şey söyleyemiyor. Yani bu ne büyükmüş bu Çin. Yani İslam'ı Çinlileştireceğim diyor. Hiç kimse bir şey söylemiyor. Ondan sonra çıkıp Kur'an'ı Konfüçyüs'le tefsir yazacağım diyor. Bir tane Müslüman dahi çıkıp bir şey söylemiyor. Yani bunların hepsi nedir Allah aşkına? Tamam, hükümetleriniz Çin'le anlaşma yapmış olabilir. Sizin imanınız nerede? Yani İslam alemi olarak, Müslüman dünyası olarak biz neden karşı çıkmıyoruz Çin'e? Bu da çok gayret verici bir durum. Yani Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu şekilde programımızı da kapatmış olalım. Lütfen duyarlı olalım kıymetli izleyicilerimiz. Doğu Türkistan'da neler yaşandığını biraz aklı idrak eden insan olan bir araştırır, görür yani. Çünkü en nihayetinde Çin dediğimiz bu mahlukat bütün dünyaya yayılacağım diyor. Yani dünyayı ben kontrol etmek istiyorum diyor. 2030'a kadar şeyi var. ABD ile güç şey yapıyor, hani güç çatışması, denge çatışması içerisinde. Orta Doğu'ya geldiler. Orta Doğu ülkeleri de anlaşma, çeşitli düzenleme, işte imzalanma şeylerinden sonra İran'da mesela Çin'in askerleri var. Ya ülkemizin hemen yanı başında Çin. Yarın öbür gün yani Doğu Türkistan'daki o zulümü görmeyeceğimiz ne malum. Yani Çin öyle bir küstah, öyle bir sinsi bir şey ki yani bunu zamanı geldiğinde çok geç olacak. Lütfen izleyicilerimiz Çin'i araştıralım. Sadece bunu söylemek istiyoruz. Ve bu hafta da Doğu Türkistan'la ilgili gündemlerimiz bunlardı, manşetlerimiz sizlere aktardık. Kıymetli izleyicilerimiz, size çok sağlıklı günler diliyoruz. Çünkü sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Biz var gücümüzü sizden alıyoruz. Bizi desteklemeyi unutmayın. İstiklal Türkçe adıyla bütün platformlarda var olmaya çalışıyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin deyip programımızı noktalayalım. İlerleyen dönemlerde yine farklı konulardaki programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.